Ayna gibi görüyorsunuz yani tavırlarından anlaşılıyor Allah'tan uzak bir hayat sürdüğü. Çünkü bakıyorsunuz mesela boş konuşuyor. Yani hikmetsiz ve boş konuşuyor. Yani hemen diyorsunuz ki tamam, yani bu kişi Allah'ı anmıyor. Ya da işte mesela güzel söz söyleme yönünde bir gayreti isteği olmuyor. Hep böyle işte alaycı, karşı tarafı küçümseyici, kırıcı tarzda bir üslup gelişiyor. Veya şikayetçi bir üslup gelişiyor. Veya karamsar bir üslup gelişiyor. Veya bunların hepsi bir arada gelişiyor. Zaten teker teker değil, hepsi zaten birbirini takip eden süreçler. Çünkü demin konuştuk, şimdi kader gerçeğini anlamamış bir insan, olayları kendi kontrolünde zanneden bir insan. Ne oluyor? Mesela paniklemeye başlıyor, endişe duymaya başlıyor, gelecek kaygısı duymaya başlıyor. Yaptıklarından dolayı pişmanlıklar yaşayıp işte keşke şöyle yapsaydım böyle olurdu, oraya değil de buraya gitseydim bunu yaşamazdım, ah şunu söylemeseydim gibi böyle sürekli olarak şeytani telkinlere maruz kalıyor. Halbuki kaderde yaşanacak olanın yaşandığını bilen, buna iman etmiş, teslim olmuş bir kişi bunun rahatlığı içerisinde oluyor. Tabii ki hatalardan ders çıkarır insan. Yani bir şey yanlış yapmışsınızdır.
Evet.
Hayır var dersiniz. Allah böyle dilemiş. Bir dahaki sefere dikkat edeyim, böyle yapmayayım dersiniz. Ama Allah'tan uzak bir yapı içerisinde işte bu tavır bozukluklarının hepsi gelişiyor. Ne oluyor? Kişi mesela agresif oluyor. Sinirli tavırlar gösteriyor. Yani mülayim olamıyor hiçbir zaman. Alçak gönüllü olamıyor. Veya kibirli oluyor.
Evet.
Çünkü yine kendine verdiği için her şeyi, kendinden bildiği için ne oluyor? Bu sefer kendiyle övünmeye başlıyor. Eleştiriye kapalı bir hali oluyor. Kimseden eleştiri alamaz oluyor. Yani kendinde o benlik duygusu giderek güçlendiği için, kibir duygusu giderek arttığı için dışarıdan gelecek güzel öğütleri de alamaz hale geliyor. Dolayısıyla tamamen Allah'tan uzaklaştıkça kişinin dünyası da kararmaya, bulanmaya başlıyor gerçekten. Ama Allah'a anan kişi de sürekli bir coşku hali. Yani neşe hali, sevinç hali. Neden? Çünkü hep nimetlerin şuurunda, nimetlerin farkında, kaderin farkında, Allah'a teslim. Ölümü hatırlıyor, cenneti özlüyor. Ahir zaman içerisinde olmanın coşkusuyla beklenti içerisinde bir ideali var. Bu ideal için düşünüyor, gayret ediyor, imkanlarını zorluyor. Kendisini çok iyi yetiştirmeye ve geliştirmeye gayret ediyor. Allah'ın öğütlediği, Kur'an'da bildirdiği güzelliklerin hepsini yaşamaya gayret ediyor. Yani yalnızca belli ibadetler şeklinde değil, İslam'ı bir bütün olarak tüm güzel ahlak özellikleriyle yaşamaya gayret ediyor. Ve her bir özellik, her bir gelişme, kendisindeki her bir değişme, nefsine karşı kazandığı zaferler, başarılar onu daha da mutlu ediyor, Allah'a yaklaştırıyor. Ve bu çok güzel bir hayat olarak yansıyor insanın genel çerçevesine. Nimetlere bakış açısı, insanlara bakış açısı, ümit var oluyor hayata dair hep. Çünkü Allah'a teslim, Allah'a güveniyor. Her şeyin hayırla yaratıldığını biliyor ve Allah'tan her ne gelecekse onun güzellik olduğunu biliyor kendisine. Böyle olunca gelecek kaygısı da duymuyor. Allah'a teslim olmuş zaten. Kendini Allah'a teslim etmiş. Allah her türlü güzelliği ona sürekli olarak imkanlı olarak veriyor. Samimi olduğu sürece.
Evet.
Vicdanı var. Allah'tan korkuyor. Bunların hepsi tabii çok güzel özellikler ama bunları örnek alan, yani bunları yaşamak isteyen insan için bunlar gelir. Yani siz ne kadar bunu talep ederseniz Allah da bu güzel özellikleri size o kadar nasip eder. Üzerinize tecelli etmesine vesile olur. Bunun için en güzel yapılacak şeylerden bir tanesi tabii ki Kuran başta olmak üzere peygamberleri örnek almak, elçileri örnek almak, onların hayatlarını, onların güzel ahlak özelliklerini çok iyi bilmek ve onları uygulamaya gayret etmek. Kimi insanlar biz bakıyoruz, dünya hayatı içerisinde çeşitli insanları örnek alıyorlar kendilerine. Kimi zaman bu bir sanatçı olabiliyor, bir siyasetçi olabiliyor, bir düşünür olabiliyor. Genellikle de genç yaşlarda bu olur hep. Hani lise yıllarında, üniversite yıllarında herkes kendine işte birini hedef belirler. İşte ne bileyim, kimisi komünist bir lideri kendisine yakın bulur. Onun işte hayat görüşü, onun kıyafetleri, onun okuduğu kitaplar tamamen ondan etkilenen bir tarz içine girer. Ama bu seçimi yaparken bir kriter olmalıdır. Yani neye göre o kişi sizin için örnek? Ne yapmış da örnek olmuş? Burada işte insanlar yanlış tercihler yapabiliyorlar. Veya şu olabilir, yani tamam çeşitli insanların güzel yanları olabilir. Her birinden ayrı ayrı örnek alınabilir. Ama Kur'an'a uygun olması, Allah'ın bildirdiği güzel ahlak özelliklerine uygun olması koşuluyla tabii ki.
Tabii. Peygamberleri asıl değil mi?
Tabii ki asıl yapılacak olan peygamberlere örnek almaktır.
Örnek almak doğru.
Önümüzde çok güzel örnekler var. Onların hayatlarına dair Kur'an'da verilmiş çok güzel örnekler var. Bu örnekler bir araya getirildiğinde insan çok kendi şartları, kendi yaşadığı dünya içerisinde, kendi zamanı içerisinde, kendi zamanının en modern, en kültürlü, en bilgili, en zevk sahibi, en nezaketli insan olur. En kaliteli insan olur. Yani kaliteli insan olmak isteyen zaten Kur'an'a baksın.
Evet.
Peygamberlere baksın. Yani bakmayın, dini biz tebliğ ettiğimiz zaman çoğu insanın hep bize karşı öne getirdiği şey şu oluyor. Yani bağnazların yaşam stilini öne sürüp yani din böyle mi ki, böyle olmamalı düşüncesiyle yaklaşıyorlar. Onlara örnek zaten kimse vermiyor, alınmasın da yani. Onlar örnek değil, İslam'ı temsil etmeye yetkili değiller. Bizim önümüzde Kuran var. Peygamberler var. Dolayısıyla biz ona bakacağız. Oradan örnek alacağız. Oradaki yaşam esastır. Yani İslam'ın özündeki güzellikler orada zaten var tamamıyla.
Evet.
İnşallah.